Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı cumalar, hayırlı akşamlar. Şöyle akşam bir video çekiyorum. Anca akşam oldu yine. Ee, şöyle aglonemam geldi. Aglonemalarım <laughs> geldi yani. Ee, iki çeşit geldi arkadaşlar. Onları paylaşacağım. Şöyle ayırdım. Şöyle bakın saksılara geçirdim arkadaşlar. Şunun yaprağı e, şöyle demek ki ıslak kalmış. Bakın çürüme, çürüme yapmış bu. Şu şekilde. Onu fiyatı tabii ki farklı olacak. Şöyle göstereyim. Kendi çiçeğimi de göstereyim arkadaşlar. Şöyle ev ortamında böyle renk daha bir koyu renk alıyor. Öyle söyleyeyim. Bakın şöyleyken hani şöyle oluyor arkadaşlar. Bu benim kendi çiçeğim. Daha önceden de gelmişti biliyorsunuz. Ayırdım. Ve elinizde yoksa bu türlerden kaçırmayın. Çünkü her zaman gelmiyor biliyorsunuz. En son yani kaç ay önce gelmişti. E, o zaman en son satışı olmuştu. Şimdi yine geldiğinde aldım. E, sadece bu türü alabildim. Çünkü diğer türler bitmişti arkadaşlar. Yani bundan ve bunun bir tık açık rengini onu da paylaşacağım o balkonda. Bu içeride. Burası Esma Gül'ün odası. O da yanımda teyzeleri. O da oyun oynuyor. Şöyle dediğim gibi ev ortamında biraz daha güzel renkler koyulaşıyor arkadaşlar. Şöyle güzel geniş yapraklı.
Bebeklerime ruj süreceğim.
Bakın çok güzel desenleri var. Şöyle fiyatlarını da söyleyeyim arkadaşlar.
Bebekler.
Dediğim gibi şunun yaprağı bu şekilde olduğu için bu beş yüz T L fiyatı. Bunlar da şöyle bakın. Bunlar da bayağı büyük boyutlu. Şöyle altı yüz T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Görüşürüz.
Çok pahalı arkadaşlar.
Nasıl?
Böyle e, bütün hani e, zaten hani fide olarak hani kök ayrımı yaptım. Fide değiller bunlar. Büyük boyutlular. Bu şekilde büyük boyutlu. Şöyle küçük boyutlardan çıktı ama şu satıldı. Bu da satıldı. Şu kırıldı maalesef. Satılmıştı hatta. Bunu kızım kırdı. Şöyle üzerine bir şey düşürdü. Bu kırıldı arkadaşlar maalesef. Bunu da almak isteyen olursa şöyle üç yapraklıydı. iki yapraklı kaldı. Bu şekilde bu iki yüz T L arkadaşlar fiyatı. Şunlar satıldı. Şöyle. E, bunlar Hatice ablacığım senin, şu tek gelmişti zaten. Hatice ablam aldı. E, bunlar senin, şu Hülya ablamın. Bunlardan da isteyenler varsa şöyle göstereyim. altı yüz T L'ye kaçırmayın kocamanları arkadaşlar. Ve yeni yeni yapraklar geliyor. Çok güzel türler. Şöyle. Şimdi balkona geçeceğim. Şöyle uzaktan da çekeyim. Şöyle bakın.
Şimdi arkadaşlar balkona geldim. Önce kendi çiçeğimle başlayayım. Çünkü bu türlerden bende de olduğu için hani önce hani ev ortamındaki e, aldığı rengi e, göstermek istiyorum. O yüzden şöyle bakın, bundan aynı türden yine geldi. Bakın renginin koyu, hani koyu olması. Bakın bunlar açık renk, böyle koyulaşacak ev ortamında. Bu türden aynı türler. Bu benim çiçeğimin aynısından bu tür arkadaşlar. Kök ayrımı yaptım yine. Şöyle göstereyim bakın. Görüyor musunuz renginin farklılığını, ama aynı tür. Dediğim gibi renkler koyulaşacak ev ortamında. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şunlar, şu ve şu üç yüz T L. Şu üç yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle üç yüz elli bu. Balkonda inanın yer yok. Yani neyi nereye <laughs> koyacağımı şaşırdım. Ee, bu üç yüz, bu da üç yüz. Şöyle söyleyeyim tek tek, yine tekrar tekrar söylüyorum. Bakın bu üç yüz elli. Böyle tek yapraklar çıktı, iki yapraklar <laughs> çıktı. Genelde böyle fide isteyenler var tabii ki. Hani biraz hesaplı olsun isteyenler var. Bunların hepsi köklü arkadaşlar. E, şu anda sulamadım çünkü toprak nemliydi. Yarın sulamalarını yapacağım. E, bunlar yüz T L tek yapraklar. Şöyle iki yapraklar var. Şöyle bakın. İki yapraklar iki yüz T L. Şu üç yapraklı arkadaşlar. Bu üç yüz. İki yapraklar iki yüz. Tek yapraklar yüz. O şekilde fiyatlandırdım. Çünkü gerçekten hani e, bütün olarak arkadaşlar iki bin beş yüz lira bunların fiyatları. Bir de bunlara beş yüz elli T L kargo dedim. Yani şöyle en azından sizler bu şekilde hani ayrılmış bir şekilde daha hesaplı alabilirsiniz. Bunlar da şöyle bir, iki, üç, dört tane var arkadaşlar. Bunlar da şöyle, bunlar da beş yüz elli. Şöyle göstereyim bakın. Bunlar da beş yüz elli, altı yüz demiyorum buna, beş yüz elli diyorum. İçeridekilerini altı yüz elli düşünmüştüm. Neyse dedim altı yüz olsun. Yani çünkü gerçekten biliyorum hani sizlere de biraz pahalı geliyor ama arkadaşlar beni de kurtarması gerekiyor. Onun için buna da beş yüz elli diyorum. İçeridekilerini de altı yüz diyorum.
Şöyle bakın. Bayağı bol yapraklı. Yani benimkinden <laughs> daha çok yapraklı bunlar. Şöyle kendime ayırmıştım önceden. Şöyle bakın. Dediğim gibi bunlar arkadaşlar bu şekilde rengini alacak ev ortamında. E, çünkü bunlar e, bilmiyorum hani nasıl yetiştiriyorlar, dışarıda mı, serada mı, nasıl yetişiyor bilmiyorum ama böyle ev ortamına geçtiği zaman böyle biraz daha güzel, daha canlı, daha böyle renkler daha canlı oluyor. Bu şekilde oluyor yani. O yüzden göstermek istedim yani kendi çiçeğimde. Bunların hepsi aynı tür. Şöyle bu türden. Bu şekilde arkadaşlar üç yüz elli, burası üç yüz. Şöyle şu üç yapraklı. Hani yaprağına göre tek yapraklı yüz, iki yapraklı iki yüz o şekilde. Burası beş yüz elli. dört adet var. Bunlar böyle arkadaşlar. Bunlar yüz T L. Pileyalar. Bu da özel tür, şöyle kabartmalı yapraklı. Şu şekilde bunlar yüz. Şu yetmiş, dün bir arkadaş sordu. Ayır dedi ama e, kargo bedeli <laughs> olunca bir şey demedi. Bilmiyorum alacak mı almayacak mı. Almayacaksa da e, alan arkadaşlar oluyor tabii ki. Bunlar var. Tek fiyat arkadaşlar elli T L'den. Şöyle bakın bunlar dolu dolu. Bunlar da aynı şekilde şöyle e, ayırdıklarım oldu. Sabahtan beri <laughs> çiçek ayırıyorum. Dün misafirim vardı biliyorsunuz. Bugün de öyle misafirim var. Şöyle bunlar da bakın. Daha bir güzelleştiler arkadaşlar. Şöyle altlarına tabak koydum, su koydum. E, çünkü güneş vurdukça balkona hani bunlar nemli toprağı seviyor. Çünkü bakın saksılar küçük ama kendileri büyük. Bunlar iki yüz. Burada var sukulentlerim. Şöyle biraz hızlı geçeyim ki video kapanmasın. Bunlar yüz T L, şu yüz elli T L. Bunlar hep özel tür arkadaşlar. Devamı da yok maalesef. Ee, şurası köyden getirdiklerimde. Şunlar. Şu da. Şu da Çinlilerden elli T L'lik bu da arkadaşlar. Şu elli, şunlar yüz, şunlar yüz, şu yüz elli. Burası da burası, e, burası da <laughs> burası da böyle komple iki yüz. Şurada taş kaktüsler var. Buraya koydum, ayırdım. E, isteyenleri ayırdım. Bunlar var. Belki gözden de kaçmış olabilir ama böyle bunlar elli T L arkadaşlar. Şöyle dualar iki yüz. Melek kanatları. Bakın çok güzeller. yüz elli, yani yüz elliye çiçek yok arkadaşlar. Salon bitkisi yok. iki yüze salon bitkisi yok yani. O kadar çok artmış ki fiyatlar.
Gerçekten yani ben bile almakta zorlanıyorum. Şöyle e, zamiya var. yüz T L arkadaşlar. Şu yüz T L, şu yetmiş T L, şu elli. Bunlar yüz. Yani elliye, yüze, iki yüze yani gerçekten çok güzel bitkiler var elimde. E, biliyorsunuz yani bilmeyenlere de söyleyeyim. Aglonemalar çiçekler arasında, hani salon bitkileri arasında çok en pahalı çiçeklerden diyebilirim aglonemalar. Ama bu boyutta şöyle hani e, bu şekilde de satılıyor arkadaşlar. Hani piyasada normalde hani fiyatlar çok yüksek ama ben böyle hani toplu e, dört beş köklü alarak hani o şekilde ayırarak daha çok hesaplı oluyor. Hani sizler de bu şekilde e, hesaplı almış oluyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bunlar var. Bakın bunlar da çok güzel dua çiçekleri. Zeytin dallı dediğim. Bunlar da aynı iki yüz T L arkadaşlar. Şöyle kaçırmayın. Şöyle çok güzel formdalar. Bunlar üç yüz, zamiyalar, siyahlar çok pahalı. Normalde yeşilleri yani bu boyutları üç yüz üç yüz elli T L piyasada. Şöyle göstereyim. Kök ayrımı yapınca biraz hesaplı oluyor. Hem benim için iyi oluyor hem sizler için de çok iyi oluyor. Şöyle bu da iki yüz elli. Bu da özel şöyle e, Şeflera'nın Verigate türünden iki tane var elimde. Şu elli. Şöyle dua çiçeği var arkadaşlar. Yani bakın dolu dolu yüz elli T L. Şok fiyat <laughs> diyebilirim. Yani bakın çok güzel yaprak deseni çok güzel ve çok hesaplı. Şöyle yani bir e, dua çiçeği bu. Salon bitkisi yüz elliye yani bu şekilde zor yani bulmak. Kök ayrımı yaptığım için böyle hesaplı oluyor. E, bunlar bu da iki yüz arkadaşlar. Bu çiftli. Bu da dua çiçeği yüz ellilik de var. Şöyle sukulentleri de göstereyim. Bakın şundan da geçen sefer yetmemişti. Bunlardan isteyen varsa kaçırmasın. Her zaman bulamıyorum. Şöyle bunlar var elimde. Şöyle göstereyim. Bakın burada da var yine arkadaşlar. Ben çok seviyorum şöyle verigate türlerini. Renkli renkli kınalı kızlardan da az kaldı. Şurada Haworthia türlerim var. O da tamamen pembeleşiyor normalde. Şurası Hülya ablamın ayırmıştım. Ee, şurası Murat Bey'in. Şöyle bakın bir tane almıştı. iki tane daha dua çiçeği aldı bu türden.
Şöyle bunlar e, bayağı bir azaldı arkadaşlar. Hepinizi ayırdım isteyenlere. Şöyle elimde son kalanlar. Şöyle tekrar burada da bir tane taş varmış. Bakın taş kaktüs. Taş kaktüsler hiç su sevmez. Su istemez. Hiç sulamayacaksınız. Yani yazın ayda bir defa çok az bir sulama. <laughs> Kışın hiç sulama yapmayacaksınız arkadaşlar. Şöyle bakın. Hepsi çok güzel. Hepsi çok güzel formda. Şöyle rengarenkler. Şunlar böyle masmavi arkadaşlar. Böyle çok güzel kristat olmuşlar. Şöyle bakar mısınız? Sanki böyle e, ben buna zaten beyin sukulent diyorum. İyice böyle çok güzel olmuş. Bunlar kristat olmuş. Şunlar var. Şeker gibiler zaten. Şu örtücülerden de az kaldı. yirmi tane gelmişti. Bakın bu kadar kaldı elimde. Bayağı bir azaldı. Şöyle göstereyim. Şunların rengine bakın arkadaşlar. Çok tatlılar. Şöyle. Bunlar da kıpkırmızı oluyor. Şöyle levisyalar. Şöyle bakın. Şunun renginin güzelliğine bakın. Bunlar da çok güzel arkadaşlar. Şöyle sukulentlerim.
Anne,
Efendim anneciğim.
bardak var mı?
Şunlar dolu dolu arkadaşlar.
Ha? Bardak var mı?
Bardak var ya orada. Mutfakta bardak var.
Ama ablam bulamadı.
Ne bardağı?
Ee, e, babam e, babam e, e, soda içecekti.
Şu pulvinata. Tamam ablam versin, söyle ablana. Şöyle bakın arkadaşlar. Sapsarı. Aynıyum kivi. Video kapanabilir. Yine söyleyeyim bakın şunlar çok güzel, her zaman bulunan türler değil. Şu ilk defa geldi. Bakın sürekli sukulent alan arkadaşlar için söylüyorum. Ayırdıklarım da oldu. Bunlar ilk defa geldi. Bunlar çok güzel. Şunlardan daha önce gelmişti. Bir sefer gelmişti. Bitti. Almayanlar varsa şöyle bakın dolu dolu. Çok güzel renklenen tombik tombik yapraklı. Bunlar da dolu dolu arkadaşlar. İkili, üçlü. Şöyle bakın saksıdan taşmış bir şekilde. Bunlar da aynı şekilde bakın. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şu muhteşem bir tür. Bundan kaçırmayın. Şu da çok güzel. Yani hoşuma giden türleri alıyorum arkadaşlar. Çok çeşitler var ama hani e, hoşuma gidenleri alıyorum. Şöyle hani çok isimlerini bilmesem de şöyle renklenen gül formunda, çiçek formunda <laughs> renkli renkli. Şöyle bakın bu da çok güzel.
Şu da şöyle şuraya. Burası dolu arkadaşlar. Balkon dolu. Bunlar önceki türlerim. Bunlardan da şöyle göstereyim. Video kapanana kadar artık çekeceğim. Şöyle bakın arkadaşlar. Şu da dolu dolu, görüyor musunuz? Şöyle. Bu da Haworthia türü. Bu da renkleniyor. Böyle pembeleşiyor. Çok güzel. Ee, şöyle bakın şunlar var. Bin bir surat. Ee, bu da renk açıldı. Kıpkırmızı oluyor. Kamp ateşi. Şöyle bakın arkadaşlar. Viktorlardan çok az kaldı. Bakın bunlar şöyle uzadı kolları. Çünkü yeterli ışık hani almadıkları için kapalı ortamdalar. Ee, şöyle bakın bu da çok güzel bir tür. Şöyle göstereyim. Şöyle pulvinatalardan e, almadıysanız arkadaşlar şöyle rengi bu şekil oluyor. Bakın çok güzel bir renk alıyor. Böyle lila rengi, pudralı, böyle pembemsi bir renk. Bu şekilde. Ben çok seviyorum Superbum'u. Bundan bir tane kaldı kaktüs. Şundan da çok az kaldı. Bu daha böyle koyu bir renk alıyor. Şöyle bakın çok güzel bir tür. Şurada kol atanlardan var. Görüyor musunuz? Her yerinden şöyle kol atarak çok güzel bir tür. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burası e, Sıdık ablacığım senin. Şöyle ayırdıklarım var. Şurası Esra'cığım senin, ayırdım. Buraya koydum. Burada da Filiz ablacığım şunları e, ödemesini yapmıştın zaten. Şunları ayırdım şöyle sana yeni gelenlerden. Şöyle ayırdım. Şöyle burası da arkadaşlar. Ee, Selami ablacığım burası da senin. Şu ikisini ekleme yaptım. Şunları istemişti. Ekleme yaptık. İnşallah arkadaşlar. Ee, pazartesi kargolar başlayacak. Göndermeye <laughs> başlayacağım. Masa yine doldu içeride. Şu aynıyumlarım. Şöyle. Bunlar çok güzel renkleniyor da dediğim gibi içeride şöyle e, siyah cam olduğu için renklerde açılmalar oldu. Bakın bu mesela şunun Pink Winch şu muydu ablacığım senin istediğin acaba? Ee, Hatice ablacığım bak bunun ismi üzerinde yazıyor. Herhalde sanırım senin istediğin tür bu. Dediğim gibi içeride renkler açıldı. Şöyle çok güzel pembe oluyorlar. Böyle çok tatlı bir pembe oluyorlar. Bunun ismi var mı bilmiyorum. Şu yanda orada da yazmıyor.
Pink Winch, ona bakmak lazım. Şöyle yine burada da Hatice ablamın var. Bunlar o kadar güzel büyüdü ki çok güzel bir tür e, pilea arkadaşlar. E, yüz T L elimde var. Almak isteyenler olursa çok tatlılar. Şöyle. Böyle arkadaşlar. Yani yetti. <laughs> Şey, e, video kapanmadan iyi hepsini çekebildim yani. Şu iki yüz elli. Şöyle dediğim gibi şu dualar çok güzel. İsteyenler varsa şöyle bakın. Çok güzel formda. Hem boylu, yani küçük değil boyutları. Bu şekilde şurada melek kanatları yüz elli arkadaşlar. Yani çok çok iyi fiyat. Kaçırmayın. Çok da güzel oluyorlar. Ee, hem evde hem kapalı balkonda ee, salon bitkilerine bakabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz balkon kapalıysa. Böyle şu e, maymun kuyruğu iki yüz elli böyle saksıyla. Şunlar var yüz T L'lik. Şöyle bunlar var iki yüz arkadaşlar, kocaman kocamanlar. Çok güzel formdalar. Gelince saksıya geçireceksiniz tabii ki. Böyle elimdeki türlerim.
Onlar nasıl çiçek ya?
Video kapanmadan ben kapatayım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Şöyle şunları da çekeyim. Şu güzel kızları. Şöyle bakın. Şunlar da renklenmeye başladı. Şöyle bakın. Aynı var. Şu güzellikler. Şöyle kaçırmayın. Salon bitkilerin arasında en güzel türler diyebilirim. Aglonemalar hem pahalı hem de her zaman bulunan türler değil arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bakın şu güzelliklere. Bunlar yüz T L. Şunlar kaçırmayın. Bakın devamı yok söyleyeyim. Bakın çilli böyle mor rengini alan bir kalonşe türü arkadaşlar. elli T L kaçırmayın diyorum. Hoşça kalın diyorum. Hayırlı akşamlar <laughs> diliyorum. Görüşmek üzere.